Kendimi yetersiz hissettim. Olmadı ya. Böyle öyle diye girilmez ki ya. Ben bunu nasıl yazmışım ya? Teknik konularda eksik olduğumu düşünerek ne alaka ya? Üf, neyse. Ee, merhaba arkadaşlar. Öncelikle kendimi tanıtan bir videoyla başlamak istedim. Ben Merve ATASOY. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık mezunuyum. Ee, mimarlık eğitimimizi alırken nasıl alıyoruz? Tasarım bazlı alıyoruz. Tasarım bazlı eğitim alırken bunun yanında teknik derslerimiz de var. Ama teknik derslere nedense vakit kalmıyor ders çalışmak için. Çünkü o kadar çok efor sarf ediyoruz ki tasarım derslerine. Çünkü neden? Liseden, lisedeki gibi bir belirsizlik yok. Üniversiteye gelmişsiniz, ne olacağınızı biliyorsunuz, mimar olacaksınız ve bunun hakkını vermek istiyorsunuz. Tasarımın hakkını vermek istiyorsunuz. Ve tasarım derslerine kendinizi kaptırmışken buluyorsunuz. Çünkü tasarım hocalarınız da bunu istiyor zaten sizden. Tasarım yapın, tasarım yapın gibisinden. Ve öyle oluyor ki teknik dersler birden geçsem yeter ya moduna dönüşüyor. Mezuniyete doğru, hatta yaptığınız stajların içeriğine bağlı olarak eksikliklerinizi görmeye başlıyorsunuz. Ben genelde stajlarımı şantiyede yaptım. Seviyordum şantiyenin tozunu. Dum ama dum, seviyordum. Dili geçmiş, seviyordum. Artık <laughs> sevmiyorum. Ee, bir şantiye merakım vardı. Şantiyede çalışayım, toza toprağa karışayım, işin aslını göreyim falan. Gördüm. Ya yeter yani, hani tabii ukalalık yapmak istemiyorum. Tabii ki de yıllardır şantiyede çalışan abilerimiz, ablalarımız var. Saygı duyuyorum. Ama gerçekten zor bir süreç şantiyede çalışmak. Çünkü gün sonunda o pislikle, tozla, toprakla şantiyeden ayrılmak, o yorgunlukla eve gitmek gerçekten sıkıcı. Çünkü şantiyeden çıktıktan sonra bir arkadaşlarınızla buluşmak sıkıntı. Pislik içindesiniz. Bir yerde beş dakika oturayım, kahve içeyim, pislik içindesiniz. E şantiyede eşyalarımı değiştireyim. E saçım toz toprak, her gün saçımın kazık gibi olduğunu falan hatırlıyorum. O yüzden gerçekten saygı duyuyorum. Dedi ve tekrar şantiyelere döndü. Büyük konuşmamak lazım. Neyse. Sonuç olarak e, şantiye stajlarım dahilinde, e, ofis staj, stajlarım dahilinde gördüm ki teknik olarak bazı konularda eksiğim. Mimarlıktan mezun oluyorum. Yani klasik bir cümledir. İnşaat mühendisleri mimarlardan nefret eder. Neden? Çünkü teknik konuda eksik çıkıyoruz. Teknik konuda eksik mezun oluyoruz. Haklılar, haksız değiller. beş metre konsolla altına hiçbir şey koymadan ayakta tutabileceğimizi düşündüğümüz tasarımlar yapıyoruz yani. Gerçek hayata dönmek gerekirse tamam, çok tasarımcı, çok tasarımcı, <laughs> çok güzel tasarımlar yapan, tasarımı aktarma dilini mükemmel geliştirmiş arkadaşlarımız var. Onlara saygı duyuyorum. Onun işi ütopik olan tasarımları insanlara aktara, aktarabilmek, aktarırken bir fikir aşılayabilmek aslında. Onlara saygı duyuyorum ama gerçekten ayakta durması gereken bir yapıyı olmayacak bir şekilde sunmaya çalışan arkadaşlara da gülüyorum ve inşaat mühendisleri de genelde kendi, kendileriyle kavga ediyorlar.
O yüzden ben de mezun olurken kendimdeki teknik yetersizliğin farkına vardım. Şantiye stajlarım dahilinde, çünkü gerçekten biraz cahil mezun oluyoruz. Bu yüzden mezun olduktan sonra, ya şöyle diyebilirim hatta, e, okur, okurken son yılım, üçüncü yılım, üçüncü yılımdı sanırım. Şantiye stajımın sonrasında benim kalmamı teklif ettiler. E, kaldım. sekiz ay kadar part-time olarak şantiyede mimar olarak çalışmaya devam ettim. E, sekiz ay part-time olarak çalıştım ama diyebilirim ki gerçekten düzenli bir süreci takip et, süreci düzenli olarak takip ettiğim için e, iş etiğini, iş kültürünü, işin gidişatını anlayabildiğim bir süreçti. İş hayatının nasıl olduğunu anlayabildiğim bir süreçti benim için. Bu yüzden faydalıydı. Ve e, daha sonraki kararlarımı bu şekilde e, şekillendirdim diyebilirim. Mezun olduktan sonra iş hayatına devam etmek yerine deneyimlerim de dahilinde yüksek lisansa devam etmeye karar verdim. Ve yüksek lisansta da teknik bir konuda, teknik bir alanda devam etmek istedim ki bu eksiğimi kapatabileyim. Çünkü bir yerde okumuştum, artık generalistlere e, gerek yok. Hani specialistler istiyorlar. Gerçekten bir konuda özelleşmiş insanları istiyorlar. Bir konuda özelleşmeye başlamam gerekiyordu benim de. Çünkü gerçekten çok böyle her şeyden böyle nokta nokta bir şeyler, bir şey, azıcık azıcık bir şeyler bilirken buldum kendimi. Bir konuda şey değildim yani. E, spesifik olarak iyi değildim, onu hissettim. Teknik olarak da bir açlığım vardı zaten. Tam değildim. Bu yüzden teknik bir konuda yüksek lisansı devam etmemin daha sağlıklı olacağını düşündüm. E, mezun olduktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde devam ettim yüksek lisans programına. E, Taşkışla'nın en teknik diyebileceğimiz kürsüsüne başvurdum ve kabul aldım yapı kürsüsünde. Sevgili profesörüm, Profesör Doktor Leyla Tanaçan'la birlikte e, başladım bu sürece. Eğer izlerse bir gün bu videoyu kendisine sevgiler iletiyorum. E, başladık birlikte bu sürece. E, ne kadar sevdiğiniz bir hocanızla başlamış olsanız bile bu süreçte almanız gereken bazı dersler var. Yüksek lisansta diğer hocalardan, başkalarından. Almam gereken dersleri aldığımda kendimi tekrar ederken buldum açıkçası. Lisansta aldığım dersleri tekrar alıyormuş gibi hissettim. Sonuçta önünüze verilen kısıtlı bir ders programı var ve onun içinden seçmeniz gerekiyor. Ve seçtiğiniz dersler sınırları aşamıyorsa, hala aldığınız şeyleri tekrar alırken buluyorsanız kendinizi, biraz can sıkıcı oluyor açıkçası ve kendimi tekrar ederken buldum. Zaten İstanbul Teknik Üniversitesi'ne başvururken bu sırada yurt dışına da başvurularda bulunmuştum. Dönemin ortasına doğru yurt dışından kabul aldığımı öğrendim. Ve bunu e, hocamla birlikte konuştuk, tartıştık, ne yapayım, ne edeyim hocam gibisinden. Ve o da e, gitmemin daha sağlıklı olacağını düşündü. Çünkü kalırsam mutsuz olacaktım. Çünkü tatmin olmuyordum. Çünkü hala aynı şeyleri öğrenirken buluyordum kendimi. E, ne katacaktım o zaman kendime?
En azından benim için verimsizdi. Çünkü benden, benim haricimde tekrar Taşkışla'da devam eden çok arkadaşım var ve kendileri gayet mutlular. Ee, onlar kendilerini istedikleri alanda geliştiriyorlar ama benim açımdan kendim için e, mutlu değildim. O yüzden gitmeye karar verdim. Böylelikle e, İstanbul Teknik Üniversitesi maceramı bir dönem sonunda e, sonlandırarak Milano'ya geldim. Ve Politecnico di Milano'da Building Engineering, Türkçe tabirle yapı mühendisliği bölümüne sıfırdan başladım Şubat ayında. E, irregular olarak gelmiştim. E, şöyle bir hint verebilirim. Irregular olarak Polimi'ye başlamak yapabileceğiniz en büyük hata. Bir sonraki videomda bunu açıklayacağım. Şimdilik böyle bir hint vermiş olayım. E, peki neden YouTube'a başladım? Şöyle, ben Polimi'ye gelmeden önce ders içerik... Aslında Polimi'ye gelirken seçtiğim bölüm de aslında şans eseriydi. Gerçekten şöyle, ben yazın aslında birçok e, farklı ülkelere başvurmak istiyordum ama bazı nedenlerden dolayı bazı ülkelere başvuramadım. Birinde dil engeli vardı. Almanca istiyordu falan. Zaten çok da meraklı değildim neyse. Ondan sonra birinde bilmem ne olayından dolayı Türklere kapılar kapanmış, vizeler iki yılda veriliyormuş zaten falan. Bir sürü engel vardı açıkçası. En cazip gözüken e, Politecnico di Milano'ydu. E, aracı olan şirkete gittim. E, şirket bana irregular olarak başlamanın çok zor olduğu kısmından bundan bahsetmedi. Burs olaylarından çok açıkçası bahsetmedi. E, neyse, irregular olarak başlamaya karar vermiş bulundum. Bölüm seçeceğim artık. Bölüm seçerken önüme koydular. İşte neydi tam adı? Building and Architectural Engineering diye geçiyor. E, yapı ve mimari mühendislik diye. Ben o bölüme başvurdum. Bölüm ama iki farklı kampüste veriliyor dersler. Biri Lecco'daydı sanırım. Biri Lecco'da, biri Leonardo kampüsünde. Lecco iki saat sürer sanırım. iki saat Milano'nun merkezinden iki saat uzaklıkta bir kasaba. Ee, Milano'nun merkezinde bir de. Yani iki farklı. Milano'nun merkezindeki kampüste veriliyor. Ee, nasıl anlatabilirim onu? Şöyle. Ya işte bölümün adı var. Bölümün adının altında işte Lecco kampüsü, Leonardo kampüsü yazıyor. Bana dedi ki danışman, istediğin birini seçebilirsin. İkisinde de aynı bölüme gidiyorsun zaten dedi. Ama dedi Milano'yu seçersen dedi, Milano ana kampüsünü daha cıvıl cıvıl olur. Belki iş bulursun falan. Lecco kasaba. Lecco'dakini seçersen kasabada yaşarsın falan. Bence Milano'yu seç dedi. Dedim hani bir farklılık yok değil mi? İkisi de aynı bölüm sonuçta. Aynı dedi danışman bana. Neyse dedim Milano'yu seçeyim. Seçtim. Sonuçlar açıklandı ondan sonra. Bir baktım ben benim bölümüm normal, normalde Building and Architectural Engineering. Onu seçmişim. Benim bölüm açıklandı. Sisteme baktım. Ben de sadece Building, Building Engineering yazıyor. Gittim danışmana. E bunun architectural kısmı gitmiş dedim. Öldürdü. Ha dedi, Lecco'daki demek ki Architectural Engineering'miş. Bunlar demek ki ikiye ayrılıyormuş dedi.
Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Danışman bunu nasıl bilmez yani? Benden sonra birçok şey öğrendi zaten o danışman. Şimdi herkese yargı dağıtıyordur kendisi. Neyse, sonuç olarak ben şans eseri, şans eseri olarak Architectural Engineering yerine Building Engineering kısmına gelmiş bulundum. O da şöyle bir farklılık var. Architectural Engineering kısmını daha çok mimarlar tercih ediyor. Building Engineering kısmını daha çok makine mühendisleri ve inşaat mühendisleri tercih ediyor. Ve tabii ki de e, İtalya'dan mezun olan Building Engineering'ler tercih ediyor. Çünkü çok teknik bir bölüm. Yani mühendislik. Yani tasarım yüzde yirmi ise yüzde sekseni teknik olan, fizik, işte matematik olan bir bölüm, öyle düşünün. Enerji falan. Neyse, göktaşı gibi sınıfa indim. Bir de irregular'ım, Şubat ayında indim. Göktaşı misali sınıfa düştüm. Bir de dersler kümülatif ilerliyormuş. İlk dönemden herkes öğrenip gelmiş. Ben ikinci dönem tabii hiçbir şey bilmiyorum. Mimarlıktan çıkmışım. Tasarım, tasarım, tasarım. Teknik desen teknik kalmış yıllar öncesinden. iki artı iki dört bitti. Bir indim sınıfa. Allah'ım, fizikler havada uçuşuyor. Termodinamik havada uçuşuyor. Ha- havalandırma sistemleri, her şey havada uçuşuyor. Ben böyle şok oldum, kaldım böyle, nasıl yani falan. Neyse, orada sevgili arkadaşım, e, arkadaşlarım diyeyim, yardımları sayesinde notlar falan filan derken o sürece girmiş bulundum. Sonuç olarak e, bu tarz bir şeyler yaşadım. Hani farkına varmadan, yanlışlıkla, ama şöyle bir güzellik oldu. Şans eseri, belki yanlışlıkla, belki bunun adına ne diyebilirsek, tam olarak istediğim yere düşmüştüm. Okuduktan ve sona yaklaştıkça daha da emin olduğum bir durum bu. İyi ki Architectural Engineering'e gitmemişim diyorum. Çok memnunum o yüzden. Çok şükür Allah'ım. Çok şükür. O yüzden de e, şans eseri güzel bir yere düşmüş bulundum. Ha, neden YouTube'a başlıyorum? Neden YouTube'a başlıyorum? YouTube'a başlamanın nedeni olarak söyleyemeyiz. Söyle, söyleyebiliriz çünkü böyle başlıyorum. Ee, insanlar bu tarz göktaşı muamelesi <laughs> görmesin, e, nereye gittiğini, nasıl gittiğini bilebilsin diye aslında e, Polimi'deki bazı bölümler hakkında arkadaş, birkaç arkadaşım var. Onlarla birlikte bölümler hakkında açıklama çekmeyi düşünüyorum. Öncelikle kendi bölümümü açıklayarak başlayacağım. Aslında geçen yıl olsaydı çok fazla arkadaşım vardı ama geçen yıl aklım, aklıma gelmedi açıkçası. Zaman geçtikçe böyle bir şeyin ihtiyaç güzel olacağını düşündüm. YouTube'da da arattığımda bulamadım çok fazla. Türkçesini bulamadım açıkçası. Çünkü WhatsApp gruplarımızda da sürekli soruluyor. Şu bölüm arkadaşım gelecek, okuyan var mı, yardımcı olacak olan var mı falan gibisinden e, şeyler, muhabbetler dönüyor. Yani aslında bilmeyen çok insan var. O yüzden bu tarz açıklama çekerek en azından gelmeyi düşünen arkadaşa bir ön bilgi olabilir diye düşünüyorum. Çünkü benim böyle bir ön bilgim yoktu. Ön bilgim de olmadığı için neyle karşılaşacağımı bilmeden geldim açıkçası. Bilmeden gelmek de biraz can sıkıcı. Çünkü baktım ki Türkler haricindeki diğer milletler genelde derslerde hangi konular işleniyor, hangi e, software'ler, bilgisayar programları kullanılıyor, nasıl bir süreç, hepsini bilerek gelmişler. Hatta önceden öğrenip hazırlanıp gelmişler. Ama biz Türkler biraz böyle Türkiye'den kaçsam, of yurt dışına gitsem iyi gezerim ha falan modunda olduğumuz için üzgünüm.
Ee, devlet problemleri, siyasi problemler, ekonomik problemler, kişisel problemler. Sonuç olarak biraz bu kafadayız Türkler olarak. Ee, biraz bilinçsiz geliyoruz ve bu bilinçsizlik daha sonra pahalıya, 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 konuşamadım, pahalıya mal olabiliyor. Okulu bırakan olabiliyor. Devam işte bölüm değiştiren olabiliyor. Pişman olup zor, zor, zoruyla, zor zoruna bitiren olabiliyor falan. Bu tarz şeyler olmasın. En azından bir on dakikalık, on beş dakikalık videodur nedir yani. En azından ne çekeceğini, ne derdinin ne olacağını bilerek gelsin diyerekten böyle bir, e, birkaç video çekmek istiyorum. Tabii bunun devamında da, e, yararlı videolarla devam ederim yine. Sonuçta mimarım, arşiv, arşivciyim ben. Arşivci, kendime öyle diyorum. Yine arşivleyeceğim birkaç videolar olur. Devam ederim böyle yani. Ama başlangıç noktamız, e, Polimi'deki bazı bölümler ve Türk arkadaşlarımla bunların minik minik sohbetleri olacak. İnşallah gelmeyi düşünen arkadaşlar varsa koronadan sonra, e, her şey gönüllerine göre olsun. Güzel, seviyorum, memnunum, çok mutluyum burada olmuş, olmuş olmaktan dolayı. Tavsiye de ediyorum. Her şeyin zorluğu var bu hayatta. Hiçbir şey kolay değil ama zorluklar da yaşamaya değer. Güzel yani. Teşekkür ediyorum. Ee, böyle bir başlangıç videosu yapmak istedim. Umarım canınızı sıkmamışımdır. Biraz çok konuştum. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize güzel bakın.